Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, sizin için bugün yapacağımız videoda arabayla ilgili olacak. Ee, başlık olarak arabanın içinde kontrol etmeniz gereken e, önemli konular var. Onları kontrol etmeniz lazım. Ondan sonra lastik kısmından konuşacağız. Peşinden arabadaki e, bulundurması gereken mecburi eşyalar var. Onlardan bahsedeceğiz. Sonrasında arabada yük dağılımı hakkında e, size nasıl yapılacağını göstereceğim. Ve en sonunda da vinyet hakkında ufak bir e, size açıklama yapacağım. Başlık olarak dediğim gibi araba üzerinde kontrol etmeniz gereken önemli konular var. Bunlardan birincisi radyatör suyu. Bilindik üzere bunların hepsinin üzerinde genelde maksimum minimum e, belirtileri vardır. Devamlı o belirtilerin arasında bulunması lazım. Eğer ki değilse ya kaçak vardır ya da eksilme vardır. Eksilme varsa doldurun, kaçak varsa ilk tamirciye götürün ve göstertin. İkincisi fren yağı. Benimkinde gözükmüyor ama çoğu arabada belirgindir. Bunda da gene aynı e, radyatör suyu gibi minimum ve maksimum vardır. Fakat bunda eksilme olduğu an hiç beklemeyin. Doğrudan doğru tamirciye götürün. Çünkü sonuçta e, frenleriniz, bütün sistem ona bağlı. Üçüncü nokta buradaki cam suyu. Cam suyunuzu doldurun yola çıkmadan. E, biliyorsunuz yola çık gittiğimiz zaman otomatikman ön camınız sinek, e, pislik her şey oluyor. En azından görüş açınızı rahat ettirebilmek için cam suyunuza ihtiyacınız var. Ha dersiniz ki e, yoldan alabilirim. O da bir seçenek. Uğraşmak istemiyorsanız da e, yola çıkmadan önce doldurun. Kafanız rahat şekilde yola devam edin. Sonraki noktaya geçelim. Şimdi lastik hakkında konuşacağız. Bilindik üzere lastiklerin hepsinde burada şeyleri vardır. E, limitleri vardır. Genelde bu limitlere geldiğinizde lastiğiniz yıpranmış ve aşınmış sayılır. O zaman yol tutumunuz düşer. Ee, sizin için çok büyük risk demektir bu. Ölmüş kabak lastikle yola çıkmak tehlikeli ve e, içindeki taşıdığınız canlara vebali üzerinizde bulunur. Buna çok dikkat edelim. Lastik demişken de ikinci noktasından bahsedelim. Hava basıncı. Hava basıncı çok şişirdiğinizde patlatır. Az şişirdiğinizde de lastiği mahveder, yine patlatır. Ve de e, ayarında yapmadığınız zaman yakıt zararına uğrarsınız. Bunu da kontrol etmek için çok basit. Bütün arabalarda genelde şoför kapısının hizasında Burada gördüğünüz gibi yüklü ve yüksüz haliyle e, arabanızı şey yapabilirsiniz. Mesela lastik basınçlarını ayarlayabilirsiniz. Örnek olarak versek bu referansta yüksüz halinde iki altı ise ön kısmı yüklü haliyle iki yediye çıkıyor. Arka kısmı iki üç ise iki sekize çıkıyor. Bunlar çok önemli. Yani yola çıkmadan lastikler soğukken gidin lastik basınçlarınızı yaptırın ve e, kontrol edin. Bu çok önemli. Yani bu konu hakkında tekrar tekrar e, canlılarımızda hatırlatacağız bunları size. Şimdi son nokta olarak arabanıza bulundurmanız gereken önemli eşyalar var. Mecburi. Bunu e, bazı ülkeler mecbur kılıyor. Bunlardan bir tanesi eczacı çantası. Bir tane eczacı çantası arabanıza devamlı bulundurun. İnşallah lazım olmaz ama ihtiyaç olduğunda en azından yanınızda bulunur yani. Sarı yelek bütün birçok ülkede, Avrupa ülkelerinde mecburi. E, arabanızda en az iki tane, üç tane bulundurun. Çıktığınız zaman kendinizi güvende e, çekebilmek için ve kendinizi belirgin şekilde e, göstermek için, gece özellikle. Sonrasında üçgen, arıza üçgeni. Biliyorsunuz yüz metre ileride bunu e, açıp yere koymanız gerekiyor ki ileride arızalı araba var. Dikkat edin. Arkadan gelen e, çifte kaza yapmasın diye. Bazı ülkelerde halat mecburi kılınıyor. Halat da bulundurabilirsiniz. Ben bunu e, Lidl'den almıştım. E, yaz sezonlarında genelde hep devamlı geliyor. Oradan alabilirsiniz. En önemli unsurlardan bir tanesi daha yangın tüpü. Birçok ülke bunu istiyor ve polis kontrollerinde bunu size sorduklarında sunmazsanız cezai işlem yapabilirler. Onun için alın bir tane yanınıza, koyun kenara dursun. Bunların haricinde ben kendi devamlı arabamda bulundurduğum e, eşyalar var. Bunlardan bir tanesi şarj kabloları. Diyeceksin niye? Arabam otomatik olduğu için aküsü biter biter diye devamlı bulunduruyorum ki arabamı çalıştırıp tekrar yoluma devam edebileyim diye. Onun haricinde devamlı radyatör suyu bulunduruyorum. bir litrelik. bir litrelik yağ bulunduruyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bir tane de kompresörüm var devamlı arabanın içinde. Hava lastiklerimi kendim e, Türkiye'de herhangi bir yerde kontrol edebilme imkanım var. Hatta yol üzerindeyken bile kontrol edebilme imkanım oluyor bununla beraber. Ve en önemlisi şöyle Amazon'dan e, lastik tamiri şey aldım. Kutusu aldım. yirmi lira otuz lira genelde tutuyor bunlar. Ki yolda giderken lastiğim herhangi bir e, çivimi falan girdiğinde kendim tamir edebileyim diye.
Şimdi bagaj kısmını gösterirsek e, yük e, dağılımı hakkında bilgi vereceğim size. Bir arabanın üzerinde yük koyma şekli çok önemli. Arabanın bir tarafını ağırlı yüklediğiniz zaman e, lastiği fazla aşındırır bir taraftan ve size kaza götürebilir. Mesela büyük valizleriniz olduğunda olabildiğince orta kısmı, ondan sonra geri kalan bütün ağırlıkları sağa sola dengeli şekilde koymanızı tavsiye ediyorum. Üst bagaj taktığınızda da e, aynı şekilde de yükleri orada da dağıtmanız gerekiyor yani. Bu önemli. Şimdi son noktamıza geleceğim. Birçoğu insanın maalesef hatalı şekilde e, vinyet yapıştırma meselesi oldu. Bunların çoğunda da cezai işlem yediler. E, bunlar, bu insanlar bizleri aradığında e, abi biz ceza yedik, vinyetim vardı, e, vinyetim vardı fakat e, ne yapabilirim? Maalesef bir şey yapamıyoruz. Diyeceksiniz niye? Çünkü vinyetler, yapıştıran onları söylüyorum, online'lar değil. Vinyetlerde hepsinde bu şekilde size nasıl yapıştıracağını gösteriyor. Ve burada hepsinde de yazar. Geçerliliği ancak bu şekilde olur. Nasıldır bu? Şimdi size göstereceğim. Devamlı şoför tarafında olur. Üst sol köşe, alt sol köşe veya burada yapıştırdığım gibi dikiz aynasının altında olur. Bu şekilde koymayın sakın. Bazı insanlarımız bu şekilde koyup ben böyle gittim diyorlar. Doğru, gitmiş olabilirsin. Denk gelmemiş de olabilirsin. Fakat denk geldiğinizde adamlar iki yüzden üç yüz euro arasında para cezası aldıkları oluyor yani. Bu çok önemli bir konu. Evet. Şimdi size şimdiden bütün altta göreceğiniz e, tap linkimizde sayfalarımıza ulaşabilirsiniz. Yolcu grubumuza girebilirsiniz. Bir gün önceden bize haber verin. Sizi yolcu grubuna ekleyelim. E, Vatan yolu beraber yola çıkarsınız. Kafanız ağrımaz en azından. Selametle kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar size.